Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Kanal Asım BAŞTUĞ sizlerle. Bugünkü konuğum kim?
Lokantacım Ayşe AKIN.
Ayşe abla bizimle. Ayşe ablanın lezzetli yemekleriyle sizinle tanıştık.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsun.
Evet.
Bu
Ben de çok memnun oldum.
ilk tanışmamız nasıl olmuştu?
İlk tanışmamız misafirleriniz vardı. Köy tavuğu çorbası içmeye gelmiştiniz.
Misafirle. Hı.
Ondan sonra yemeklerimden hoşunuza gitti. Güzel tatlar aldınız. Devamlı hem söyleyeyim, hem arkadaşlığımız, hem yani aramızdaki bağ, arkadaşlık, samimiyetlik bağı devam ediyor.
Ama bunun devam etme nedeni bunlar.
Tabii ki, tabii ki.
Lezzetli salata, lezzetli sarma, ev sarması, hepsi de ev yemeği.
Evet, evet. Bunu yayladan getirdik.
Hı hı.
Yayladan özellikle topladım bu hafta.
Buralısınız değil mi Ayşe abla?
Evet, ben doğma büyüme Demirtaşlıyım.
Nereli aslen? Demirtaşlı.
Evet, annem buralı. Babam çok küçük yaşta Ermenek'ten gelmiş. Ama biz tanımıyoruz.
Hı hı.
İşte iki tane çocuğum var. Ondan sonra
Onlar buradalar mı?
kızım avukat, 4 yıldır Alanya'da.
Hı hı.
Bir tane torunum var. Evet, sizin çocuklar nasıl?
Wow, çok güzel.
İyiler mi?
Çok iyiler. Çok iyiler.
Evet.
Babaları çalışıyor, onlar yiyor. Ne yapsınlar?
Evet, evet. Tabii ki çocuklar öyle olur.
Yemeğini, malını yerlermiş.
Ben de 15 yıldır bu işlerle meşgulüm.
<laughs>
Devamlı sabah erken geliyorum, 6.30'da. Biraz yorucu oluyor ama o şekilde hayatım.
Yorucu ama çok keyifli, severek yapıyorsunuz.
Yani evet, evet.
Onu hissediyorum.
Severek yapıyorum. Ve müşterilerimin de hoşuna gittikçe, beni takdir ettikçe ben daha çok çalışmak istiyorum.
Motive oluyorsunuz.
Evet. Ama sizin de çok katkılarınız olmuştur. Yıllardır Rusları buraya alıştırdınız. Ondan sonra onlar, tabii ki, ondan sonra onlarla dostluğumuz, bayağı bir bağımız.
Geliyorlar mı ben sizde? Evet.
Yani sizin paylaşımlarınız beni daha çok şey yaptı.
Tabii.
Yani tabii ki katkısı oldu.
Katkısı oluyordur mutlaka. Reklam çok önemli.
Evet.
Evet.
Sizin eşiniz ne iş yapıyordu?
Benim eşim devlet memuru.
Evet.
Devlet memuru çalışıyor. Rutin bir şekilde.
Evet.
Sabah gidiyor, akşam geliyor. Yoğun bir şekilde çalışıyor. Cumartesi pazarları tatil, bayramlar da tatil.
Evet.
Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Aynı şekilde. Ama gerçekten şöyle yol üstünde uğranabilecek en iyi mekanlardan biri burası.
Ama bu işi Mahmutlar gibi, Yani veya bir merkezi yerde yapsam bana daha çok yani beni geliştirirdi.
Hı hı. Hı hı.
Daha çok büyürdüm.
Peki neden yapmıyorsunuz?
Ya müşterilerim buraya alışmıştı. A dedim ben onlara, yani onları burayı boş bırakmayayım.
Hı hı.
Ama burada çok büyüyemiyorum.
Evet, burada büyüyemiyorsunuz. Bir de dışarıdan bakıldığı zaman çok salaş ama mutfak çok lezzetli, mutfak çok zengin.
Yani bakım yapamıyorum mekana. Evet. Evet. Evet.
Dışarıdan yani buraya gelecek bir kişi mutlaka önce yemeğin tadına bakması gerekiyor.
Dışarı tabii ki temiz yemeklerimin hepsini kendim yapıyorum.
Daha sonra gelmesi gerekiyor. Zor olmuyor mu bu kadar yemeği hazırlamak?
Kesinlikle zeytinyağı, köy tereyağısı, ondan sonra ürünlerim, kavurmam, pilavım çok tutulur. Ondan sonra hepsi yani hepsi lezzetli. Yani farklı yağlar kullanmıyorum. Her şeyi kaliteli kullanıyorum.
Nasıl yapıyorsunuz? Bir gün önceden hazırlanıyor musunuz bir sonraki güne?
Hepsini pazar saat 6.30'dan sonra hazırlıyorum. Bir gün önceden hiçbir hazırlığım olmuyor. Hepsini sabahtan.
Hı.
Benim için ama bayağı bir yorucu oluyor.
Tabii ki yorucu her gün bunları hazırlamak.
Tabii ki buranın stresi şeyi ama gerçekten burada büyüyemedim. Yani bunu söylemeyeyim de <laughs> şey olmaz.
Nasıl?
Burada büyüyemedim.
Büyüyemediniz.
Tabii ki benim bu lezzetler Alanya'da olsa, herhangi bir Mahmutlar'da.
Neden büyüyemediniz burada?
Ya burası biraz halı saha olması.
Hı. Kapalı sağ sol değil mi?
Ondan sonra yani küçük yer, inşaat işleri duraklayınca benim işler de haliyle. Şimdi çok şükür iyi. Yani birkaç gündür bayağı bir gelişme var.
Evet. Biz de mümkün olduğunca gelmeye çalışıyoruz. Önceden arıyorum ben seni.
Tabii ki, tabii ki. Ben sizi, yani sizi o kadar yani bir abim gibi, bir kardeşim gibi seviyorum.
Hı hı.
O şekilde, bu şekilde hayatımız geçiyor.
Biz de sizi seviyoruz. Sadece yemekler için değil aslında biraz da samimiyet, sevgi bağımız olduğundan dolayı.
Evet, evet,
Yoksa yemeği başka yerde de yiyebiliriz ama yemek de artı sizin yakınlığınız, samimiyetliğiniz de çok önemli.
evet. Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Yani inşallah
Eşiniz ne iş yapıyor? Eşiniz burada mı?
eşim komisyoncuydu önce.
Bir komisyoncusu.
Ondan sonra işleri biraz kötü gitti. Ben de önceleri lüks, yani bayağı bir lüks bir hayatım vardı. Ondan sonra devamlı geziler, tatiller.
Lüks hayatınız derken ne vardı?
Yani şöyle daha böyle rahat yaşam.
Yani burası yok muydu?
Yok, burası yoktu. Evde rahat böyle geziler, şeyler. O şekilde bir hayatım vardı. Ama işlerimiz kötü gitti. 2010'da. Ondan sonra ben çalışmaya başladım. Çalışma hayatına.
Ha, mecburen çalışmak zorunda kaldınız.
Mecburen çalışmak zorunda.
İflas mı ettiniz?
Evet, iflas ettik.
Hmm.
Toptan halcilik yapıyorduk. Çok eski tüccarlardan eşim.
Ne, gelir durumunuz iyiydi.
Ondan sonra ben
Daha sonra gelir...
2011'de büst fabrikasına aşçı olarak girdim.
Ve 2,5 yıl orada çalıştım.
Hı hı.
Hayatım bu şekilde yani şeyden kademeli kademeli.
İnişler çıkışlar oluyor.
Evet, orada yemeklerimi çok takdir ettiler. Kendime güvenerek gittim.
Hı hı.
Orada 2,5 yıldan sonra fabrikanın işleri azaldı. Buz fabrikasının. O şekilde ben de dedim ki buraya karar verdim. Burayı da eşim istemedi. Oraya kim gelecek, ne yapacak? Ama gerçekten ben kendim eşimi dinlemedim. Kendim isteyerek ondan gizli burayı açtım.
Hı hı.
Ve
Ama burayı açma nedeniniz iflas oldu değil mi?
tabii ki, tabii ki.
Eşinizin iflası.
Yani
Durumunuz iyiyken daha sonra çalışmak zorunda kaldınız.
tabii ki. Ondan sonra burada çalışırken bak kızımı
Psikolojik zor oldu mu o süreç?
tabii ki zor oldu. Çok zor. Dünyada en zor şey yani yüksekten engine inmek. Tabii ki.
Alçalmak değil mi?
Alçalmak yani.
Yani belli bir seviyedeyken o seviyenin aşağısına inmek.
Alçalmak. Gerçekten çok zor oldu. Tabii ki. Ondan sonra benim yani yemeklerim takdir edildi. Önce bir yıl işim olmamıştır burada. Ve burayı kaçta açtım? İşte 2,5 yıl fabrikada durdum. Ondan sonra burayı açtım. Ve burada çalışırken işte kızımı okuttum. Onu avukat yaptım. Oğlumu evlendirdim.
Ama bu çocukları okutmanız, çocukların büyüme aşaması iflastan sonra oldu değil mi? Yani iflastan önce durumunuz iyiyken güzel bir yaşamınız vardı, yaşıyordunuz.
Tabii ki. Evet, evet. Evet, evet.
Daha sonra iflas sürecinin sonra çocukların gelişim süreci başladı.
Tabii ki, tabii ki.
Ha.
Ama buranın şeyiyle bu şekilde, evet, evet.
Geliriyle çocuklar okudu, buranın geliriyle.
Bu şekilde de devam ediyorum. Zevk alıyorum çalışmaktan.
Kocanızla kavga ettiniz mi o iflas sürecinde? Aranızda bir sürtüşme oldu mu?
<chuckles> Evet.
Genelde çünkü maddi sorunlar aile içini çok etkiler.
Oldu. Evet, ayrılmak istiyordum. Yani çünkü o kadar yani psikolojim bozuldu.
Neden? Neden?
Oturdum, ev bile satılacaktı.
Olabilir. Yani iyi, kötü gün olabilir.
Ama iyiyken değil de biraz daha böyle eşimin şeyinden <laughs> biraz şeydi.
Önemli değil, anlatın siz.
He?
Anlatın, anlatın.
Eşimin biraz işlerine tutumlu olmamasından, hep babası, evet tabii ki.
Ha, iflas nedeni kendisi. Ha.
Onun için yani ondan çok kızdım. Yani tabii ki.
Kendisinden dolayı iflas etti.
Yani işini, evet, işini güzel takip etmedi o yüzden.
Yoksa beklenmedik bir şeyden dolayı değil. Sorumsuzluğundan.
Yani sorumsuzluk demeyelim de babasına daha çok babam takip eder dedi.
Öyle diyelim.
İşte o kendi takip etmedi.
Kendisi takip etmedi. Ha, sorumsuzluk yani o yüzden mutlaka bence Bir kişi işini yapıyorsa işini takip etmeli, kontrol etmeli, zamanından erken gelmeli.
Onun için yani tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Mutlaka böyle birileri yapıyor diye o işi bırakmak iyi bir şey değil.
Tabii ki. Tabii ki.
Mutlaka takip çok önemli, kontrol çok önemli.
Tabii ki.
Yoksa olaya hakim olmak çok önemli.
Tabii ki.
Geçmiş olsun. Tabii o süreci, öyle bir dönem biz de yaşadık.
Evet.
Tabii ki ben hatırlamıyorum, benim ailem de yaşadı.
Evet.
Öyle süreçlerde genelde ailelerde tartışmalar oluyor, kavgalar oluyor.
Ya tabii ki benim yazmayı düzeltiyorum.
O yüzden sordum yani ister istemez aile içini etkiliyor o durum.
Ya tabii ki etkiliyor. Yani ev çünkü ondan sonra eşim göçmen Türkiye girdi. İşte orada müdür olarak çalışıyor. Kaç ay eşime iş vermediler.
Hı hı.
Yani bu batırdı, şey yaptı diye.
Ha,
Batırınca tabii ki
imaj da zedelenmiş oluyor.
imaj zedelendi. Yani o şekilde. Ama şu an hayatım çok güzel.
Ama önemli,
Yani durumlarımız da iyi.
mutlusunuz. Her şey gelip geçici.
Her şey güzeldir.
Önemli olan sağlık.
Sadece yorgunluk.
Yorgunluk tabii.
Evet.
Her şey bir deneyim. Hayat dümdüz olmuyor.
Tabii ki. Tabii ki.
İnişler çıkışlar oluyor.
Her şeyden iyisi bir tane torunum var, erkek. O kadar sevimli, o kadar.
Ona evet, ama <chuckles> zaten gözlerinizde hemen değişti torun deyince.
Dünyanın en tatlı şeyi o. Yani evet. Evet, evet.
Evet.
O şekilde.
<chuckles> Hikayeniz çok ilginç. Evet.
Çok çok.
Evet.
Böyle anlatmakla bitmez. Yani benim burayı açışım gerçekten yani herkes benim buradaki başarımı herkes konuşuyor.
Yaş
Yani nereden nereye?
ben de zaten ilk geldiğimde burada lezzetlerin dışında sizde o hırsı, azmi, gelip insanlarla, müşterilerle tek tek ilgilenmenizden hissetmiştim.
Evet. Tabii ki.
Yani anlamıştım ben bir şeylerin olduğunu.
Evet. Evet.
Ben bir de sizi kaynanama benzetiyorum.
Evet.
<chuckles> Kaynanamı anımsatıyorsunuz.
Takip ediyorum.
O yüzden biraz da oradan da size ilgim alakam var.
Evet. Evet.
Teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Ben de teşekkür ettim. Afiyet olsun size.
Kanalımızın ikinci konuğusunuz bu arada.
Evet.
Birinci konuğumuz Gönül Hanım'dı. İkinci konuğu da sizsiniz.
Evet.
Kanalımız yavaş yavaş yükseliyor, gelişiyor, renklendiriyoruz.
İnşallah.
İleride daha da güzel, ilginç, samimi konuklarımız olacak.
Evet.
Zamanla üye misiniz kanalımıza?
Efendim?
Kanalımıza üye misiniz? YouTube kanalımıza. Sizi üye yaparız şeyden sonra.
Tabii ki, tabii ki. Hayır, üyeyim zaten.
O Instagram üyesiniz ama siz YouTube kanalı üye değilsinizdir.
Evet. Evet.
YouTube kanalı üye yaparız. Üye olduktan sonra size video yüklenince bildirim gelir zaten.
Evet.
Sizlerden de üye olmayan varsa arkadaşlar kanalımıza üye olabilirsiniz. Kanal Asım BAŞTUĞ Tatlı Sohbetler bugün de burada noktalanıyor. Teşekkür ediyorum Ayşe abla.
Evet. Ben de teşekkür ederim.
Yemeklerin bugün de çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin. Seni müşteriler bekliyor herhalde.
Tamam, sağ olun.
Burada gözünün içine bakıyorlar.
Arkadaş.
Hepsi aç.
Evet, evet.
Hepsi <chuckles> seni bekliyor.
Evet, evet. Ya buraya kötü.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ettim size de.